Kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Podcast.
Merhaba, ben İbrahim Ekinci. E, Marjinal Fayda'dayız. E, Kısa Dalga'nın podcast yayını. E, ekonomiye bir bakalım e, neler oldu. İşte hafta sonuna geldik. Haftanın iş günlerinde Perşembe günü biliyorsunuz e, Merkez Bankası'nın faiz kararı geldi. E, haftanın en önemli olayı da oydu. Yani faizin, politika faizinin yirmi beşten otuza çekilmesi. Şimdi tabii e, bunun üzerine çok şey söylenebilir. Biliyorsunuz faizi yüzde on dokuza çıkardı diye e, bir önceki Merkez Bankası'nı, pardon, Kavcıoğlu'ndan önceki Merkez Bankası Başkanı'nı göndermişlerdi. Görevden almışlardı. E, efendim on dokuza çıkardı diye. Şimdi kendileri otuza çıkardı. Yani böyle şeyler izliyoruz. Ekonomi yönetiminin tutarsızlıklarını, zikzaklarını izliyoruz. Bakın iki bin ondan iki bin on sekize kadar e, e, politika faizi yüzde onun altında. Ben buna birinci Nas devri diyorum. Sonra biliyorsunuz birden yirmi dörde çıktı. Yani işler sıkıştığı zaman Erdoğan'ı ikna ettiler ve e, yirmi dörde e, çıktı faiz. Yani buna işte hani buna da birinci rasyonelite devri diyelim. Sonra tekrar düşürmeler başladı. Merkez Bankası Başkanı değiştirildi filan. Efendim faiz düşürsün, faiz düşürülsün. Faiz düşür tekrar onun altına geldi. Sonra tekrar işte bu Albayrak dönemiydi. Bundan sonra tekrar Ağbal işte e, kulis bilgilerine göre efendim bir sunum yaptı. İşlerin kötüye gittiğini anlattı Erdoğan'a. Erdoğan kabul etti ve Ağbal'a işte Merkez Bankası Başkanı yaptı. O da faizi işte böyle sekiz dokuz seviyelerinden çıkara çıkara on dokuza getirdi. E vay sen faiz artırıyorsun filan diye bu sefer onu görevden aldılar. Sonra efendim Kavcıoğlu başkan oldu. Faiz indirimcisi. Efendim indir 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 indir. Nereye geldi? sekiz buçuğa kadar geldi faiz. Bu sefer tekrar işler kötüye gitti. Efendim Şimşek aman yetiş. Şimdi işte üçüncü rasyonelite devrine girmiş bulunuyoruz. Faiz artırılıyor. sekiz buçuktan efendim işte gele gele otuza kadar yükseltilmiş oldu. Yani Merkez Bankası Başkanı'nı on dokuz yaptı diye görevden alanlar şimdi kendileri faizi yüzde otuz yaptılar. Üç tane biz ne gördük burada? Üç tane Nas devri ve bu üç Nas devrini izleyen üç tırnak içerisinde rasyonelite devri. Dolayısıyla şu anda bunun içerisindeyiz.
Acaba bunu da ne zaman, işte seçimden sonra mı olur, ne zaman olur? Erdoğan yine işte ne bileyim ya bunlar faizi çok artırıyorlar işte bilmem ne oldu filan diye gönderip yeniden Nas devri, dördüncü bir Nas devrine başlayacağımız, artık onu da tarihini bilemiyoruz. Bunların hepsi Erdoğan'ın şeyinde, hafızasında, zihninde, aklında. Şimdi tabii enflasyon seksen beşe çıktığı zaman efendim ve memleketin politika faizi işte sekiz buçuklarda, dokuzlarda filan. Yani Türkiye dünyada en çok negatif faiz durumu olan ülke. Yani enflasyonla politika faizi arasında yetmiş puan fark var. Böyle bir ülke yok dünyada. Sonra tekrar işte son dört ay içerisinde e, yaklaşık yirmi bir buçuk puanlık artış. Bu da çok hızlı bir artış. Bu da dünyada yok. Yani son zamanlarda merkez bankaları faiz artırıyorlar ama dikkat edin yani bir puan, sıfır virgül yirmi beş puan, yarım puan filan filan. Bizde efendim altı buçuk puan, sonra iki buçuk puan, sonra efendim yedi buçuk puan, sonra beş puan. Bir de işin bu tarafı var. Yani tamam da yani nerede bir tutarlılık izleyeceğiz biz? Yani mesela neden önce altı buçuk sonra iki buçuk? İki buçuktan sonra neden yedi buçuk? Yedi buçuktan sonra neden beş? Tamam yani ille de her şeyde bir artış oranının aynı olması şart değil ama aralarında bu kadar fark da olamaz yani. Altı buçuk puan artırıyorsunuz, sonra iki buçuk puan artırıyorsunuz, sonra birden yedi buçuk puan artırıyorsunuz filan. Şimdi dolayısıyla bütün bunlar memleketin öngörülemezliğini gösteriyor. Yani ekonomi yönetiminin de, yani özellikle Merkez Bankası tarafının da izin alarak yürüyebildiğini gösteriyor. Yani evet, Merkez Bankası Para Politikaları Kurulu faiz artırmak istiyor. Ama ne yazık ki burada sürekli bir Erdoğan bariyeri var. Efendim izin aldıkça mesela yirmi olacak, yirmi beş olacak filan, bütün bunların izni alınıyor. Yani ikna ediliyor. Erdoğan'ı ne ikna ediyor? Erdoğan'ı şimşek ikna etmiyor. Erdoğan'ı döviz durumu ikna ediyor. Döviz girişi yok memlekete. Dolayısıyla onu sağlamaya çalışıyorlar. Yani sıcak para için uygun bir ortam yaratmaya çalışıyorlar ki işte borsaya, hazine bonosuna filan, faize, Türk lirası varlıklara yabancı para gelsin, sıcak para gelsin. Soğuk paranın gelme ihtimali biraz zayıf. Çünkü soğuk para hani biraz daha stabil e, hukuk koşulları, efendim e, demokrasi koşulları filan istiyor. Ama sıcak para işte vurguncudur. Sıcak para e, karı gördüğü zaman girer, çıkar, iki ay, üç ay içerisinde karını realize eder, gider. Sıcak para için ortam hazırlamaya çalışıyorlar. Henüz bunun da ucu gözükmediği için Erdoğan da tahammül ediyor. Yeni kartlar, yeni kartlar, yeni izinler veriyor anlaşılan.
Yine tabii e, e, garip söylemler var. Mesela işte son açıklamasında Erdoğan dedi ki enflasyon efendim iki bin yirmi dördün çeyreğinde düşmeye başlayacak. İlk çeyreğinde. Şimdi bu, bu doğru değil. Bu çünkü Merkez Bankası'nın grafiklerinde de gözüküyor. Son açıkladıkları enflasyon raporunda da gözüküyor. Zaten hani görünen köy kılavuz da istemiyor. Enflasyon yükseliyor. iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde zirvesini görecek. Zirvesini, yani düşmek bir yana zirvesini görecek. Birinci çeyrek tamamlandıktan sonra bir düşme eğilimi bekleniyor. Merkez Bankası'nın efendim beklentisi böyle. Şimdi burada tabii yine seçime dönük bir söyleme sarıldığını görüyoruz. Yani e, Merkez Bankası'nın e, enflasyon raporundaki grafiğe göre iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde enflasyon yetmişe yaklaşacak. Ki bazı tahminlerde yetmişin de çok çok üstünde. Şimdi burada tabii işte bu tutarsızlık, yani e, işte politika faizlerini bir ay altı buçuk, sonra efendim işte ne bileyim e, işte iki buçuk, sonra yedi buçuk, sonra beş filan böyle böyle artışlar, Merkez Bankası faizi artıracak mı önümüzdeki toplantıda filan filan, bütün bu konularla ilgili tahminleri totoya dönüştürüyor. Kimse tahmin edemiyor. Acaba kaç yapabilecek filan, ne kadar izin aldı filan, bütün bunlar bilinmiyor. Bunlar gerçekten totoya dönüşüyor ve e, yanlış hatırlamıyorsam Bilge Hoca paylaşmıştı. Herkes işte tedirgin bir şekilde Merkez Bankası politika faizini bekliyor. Mesela bu son beş puanlık artıştan önce efendim politika faizi kaç? yirmi beş. Ya kaç olur peki artırırsa? Efendim yirmi beşte de bırakabilir. Bazı tahminlere göre kırka kadar da çıkabilir. Yani tahmin aralığı sıfır ile on beş arasında. on beş puan. Şimdi dolayısıyla böyle olmaz. Yani bu şekilde bu o yüzden tam bir totoya dönüşüyor. Şimdi mesela önümüzdeki dönemde de Merkez Bankası'nın yine bazı tahminlere göre beşer puanlık artışlarla işte faizi kırka kadar çekebileceği yönünde. Çeker mi çekmez mi bilmiyoruz. Bu da toto. Yani bu da toto. Çünkü gerçekten hani bir öngörülemezlik gözüküyor. Şimdi tabii burada e, geçmeden söylemek istiyorum. Mandacı ekonomistler söylemini hatırlayın. Efendim dolar kurda baskı var, kur yukarı gidecek diyenleri mahkemeye verdiler. Dolar on T L olacak diyenleri mahkemede hakim karşısına çıkardılar. O duruşma gününde dolar on beş liraydı. Şimdi de efendim işte faiz artırılmazsa enflasyonla baş edilemez e, diyenlere mandacı ekonomistler diye böyle hakaretler oldu. Hatta işte Naci Ağbal faizi on dokuza getirildiğinde efendim bunu kim için yaptınız filan. Yani bunu bir hükümete karşı komplo gibi sundu yandaş medya. Efendim faiz artırmak günahtı. Erdoğan ne diyordu? Bakın ben size söyleyeyim. Sizin lafları aklımda buraya almıştım. Efendim e, faizi savunanlar kusura bakmasınlar, bu yolda beraber olamam.
İşte bundan sonra Ağabal gitti. Bu kardeşiniz iktidarda olduğu sürece faiz artmayacak, artamaz. Şimdi bakın bunlar Erdoğan'ın lafları. Şimdi ne oluyor? Faiz artıyor. Bakın yirmi bir buçuk puan. Yani bu da rekor. Kısa zamanda rekor artış. Değil mi? Dolayısıyla her taraf bir öngörülemezlikle doluyor. Yani ne zaman ne olur ama bir yandan da dönüyorlar. Efendim bugün faiz artıranlar faiz artsın diyenlere mandacı ekonomist. Mandacı. Sömürge ekonomisti. Efendim finans kapitalin uşakları filan diyorlardı. Neyse bunların çok bir kıymeti yok çünkü bunlar tutarsızlıklar, birbiriyle çelişen işler ve söylemler artık bu hükümetten hani her gün görebildiğimiz örnekler. O yüzden üstünde durmayayım. Ama bunun bize yansıması şu, öngöremiyoruz. Yani yarın ne olacağını tahmin edemiyoruz. Bu kritik. Şimdi burada efendim vatandaşın faizi artacak. Biliyorsunuz Merkez Bankası'nın politika faizi arttığında e, kredi kartı faizleri, nakit çekim faizleri filan değişiyor. Onların gecikmeli faizleri değişiyor. Mesela bu son yüzde otuza çekilmesinden sonra da efendim ne oldu? İşte e, referans faiz oranı aylıkta yüzde iki yetmiş bire çıktı. Kredi kartında aylık faiz üç yirmi altıya çıktı. Kredi kartında gecikme faizi üç elli altı oldu. Aylık rakamlar bunlar. Bunların yıllıkları efendim işte kırka elliye falan geliyor. Nakit çekimde de faiz aylıkta üç elli yedi çarpı on iki. Yani yıllık işte. Efendim e, e, nakit çekimde pardon üç elli yediden e, dört sıfır ikiye geldi. Bunun yıllığı altmışa filan, altmışı geçiyor. Gecikme faiz oranı da dört otuz ikiye yükseldi. Bunun yıllığı da yetmişe filan geliyor. Zaten ihtiyaç kredisi istediğiniz zaman şu anda bazı bankaların teklif ettikleri faizler, masraf şu bu vesaire dahil seksen seksen beşleri buluyor. Yani e, çok yüksek faizler söz konusu artık. Dolayısıyla vatandaşın da hani kredi kartıyla günü kurtarması, günü çevirmesi gibi bir hikaye biraz zorlaşıyor. Yani onu söylemek lazım. Şimdi Merkez Bankası'nın bu politika faizini otuza çekmesi enflasyon bakımından durdurucu bir etki yapıyor mu? Demin bahsettim işte. Kredi kartı faizleri, tüketici tarafında nakit çekim faizleri arttı. Yani tüketici kredileri pahalandı. Ticari kredilerde de artış var. Orada da pahalanma oldu. Üstelik orada da bankalar şirketlere efendim e, politika faizi değişirse bu faiz de değişir diye efendim e, bir ön anlaşma şartı getiriyorlarmış. Dolayısıyla yani hem tüketici tarafında hem şirketler tarafında faizlerin pahalandığı bir gerçek. Bunun bir durdurucu etkisi olur mu? Elbette ki olur.
Ama bu yeterli mi? Elbette ki değil. Neden? Çünkü bir kere hani demin bahsettiğim enflasyon oranlarından. Şimdi mesela bizim hani bu yılı, bu yıl sonunu Merkez Bankası tahminine göre işte enflasyon raporunda işte üst sınıra yakın, yani altmış iki altmış beşe altmış beşe yakın bitireceğiz. Dolayısıyla yüzde otuz faiz bir kere yıl sonu enflasyonla, enflasyonla çok uzakta. Yani aşağı yukarı yirmi beş puan, aşağı yukarı otuz puan e, fark var. Yani otuz altmış beşe çıkarsa otuz beş puan fark var. Şimdi bu tabii bir vaka. Bir de tabii şimdi otuz diyoruz ya, bugün Merkez Bankası politika faizini otuz yapmış. Peki bir yıl vadedeki enflasyon beklentisine oraya baktığımız zaman da kırk beş elli aralığını görüyoruz. Demek ki bir yıl vade için Merkez Bankası'nın politika faiziyle beklentisi arasında da on on beş puan fark var. Tamam mı? Bu, bu yüzden hani bu, bu şeyin, bu faiz oranının enflasyonu çıpalaması bakımından bir hani etkisi zayıf. Enflasyonun önünden koşmuyor, arkasından gidiyor. Yani yavaşlatma etkisi var ekonomiyi. Evet doğru. Ee, ama hani enflasyonu durdurma bakımından da hani para politikası faizinin tam etkin e, işleyebilmesi için enflasyonun biraz üzerinde, beklentilerin biraz e, beklentiye yakın, beklenti civarında olması gerekirdi. Şimdi e, bunun dışında bu hafta size e, söyleyeceğim borsa. Borsa biraz kritik seyrediyor. E, herkes de borsaya ilgi duyduğu için birkaç laf söylemek istiyorum. Bakın borsadaki yatırımcı sayısı yedi nokta üç milyona. on yıl önce bu borsadaki yatırımcı sayısı bir milyondu ve sadece iki yüz bin kişi aktifti. Şimdi bu borsaya bir halka açılma fursa, furyası var. Yani terlikçisi, kokoreççisi, simitçisi herkes borsaya koşuyor. Borsa şirketlerin sermaye, hani yatırımlar için ihtiyaç duydukları sermaye için bir alan. Ama bu son zamanlarda sanki gidelim açılalım biraz para vuralım gibi bir havaya dönüştü. Bu tedirginlik yaratıyor. Bu çok önemli. Halka arz furyası var. Efendim Haziran seçim sonu, seçimler bitti. Borsa dört bin dört yüzdü. Şu anda hani sekiz bin üç yüzleri falan gördü. Yani düşünebiliyor musunuz? Yani üç ay içerisinde aşağı yukarı hani dört bin puanlık bir artış göstermiş. Neredeyse yüzde yüze yakın bir artış göstermiş. Geçen gün Ege Cansen anlatıyordu. Borsada hani fiyatı altmış yetmiş efendim yetmiş seksen milyon dolar olan firmaların değeri borsadaki hisse senetlerinin değerine bakılırsa bir nokta bir milyar dolara çıkmış. Bu rakamların gerçekle bir ilgisi yok. Bu, bu rakamların gerçekle bir ilgisi yok. Dolayısıyla burada bir hani bir, bir şişme, bir balon etkisi var gibi gözüküyor.
Yatırımcıların, küçük yatırımcıların çok dikkat etmesi gerekir. Şirketler zaten çok yüksek kar etmişler. Bu borsaya hani koşmanın bir nedeni de bu. Şirketler yüksek kar edince efendim değerli şirketler oluyorlar. Tamam da yani bir şirketin değerinin de üç ay içerisinde on kata çıkmasını açıklıyor mu bu? Açıklamaz. İşte mesele burada. Yani burada dolayısıyla bir sıkıntı var. Küçük yatırımcının çok dikkatli olması gerekir. Yani piyasanın e, derinliği, piyasanın efendime söyleyeyim regülatörler tarafından kontrolü, bütün bu bakımlardan bir zafiyet olduğunu düşündürüyor olup bitenler. Kur korumalı mevduattan çıkış için yeni önlemler getiriyorlar. Yeni efendim e, rasyolar e, gönderiyorlar bankalara. Kur korumalı mevduattan kurtulmaya çalışıyorlar. Ancak kur korumalı mevduatta azalma böyle çok e, derin, büyük bir azalma olmuyor. Yani erime çok e, yavaş seyrediyor. Fakat tabii hükümet bunu anladı. Kur korumalı mevduatın bazı hesaplamalara göre maliyeti bir buçuk trilyonu bulacak. Yani bizim o devasa iki iki buçuk trilyonluk yıllık faiz ödemelerimizin yanına bir de bir buçuk trilyonluk K K M ödemeleri eklenmiş oluyor. Üst üste koyun dört trilyon para havaya gidiyor diyebiliriz. Yani borçlanma faizi, K K M, K K M tasarrufçusuna faiz ödemeleri, kur farkı ödemeleri dört trilyona gidiyor. Hakikaten hani memleketin kaynağı e, uçup gidiyor, kanı, emeği sömürülüyor, soğuruluyor diyebiliriz. Bundan tabii bir an önce kurtulmak gerekiyor. Bu önemli. Merkez Bankası'nın son, pardon, merkezi yönetimin son rakamlara göre de iç borç stoku efendim beş nokta sekiz trilyonu falan bulmuş durumda. Bu kadar büyük bir borcu ancak yüksek faizlerle, yüksek faiz ödemeleriyle çevirebiliyorsunuz. Bu tabii ne yapıyor? İşte dediğim gibi memlekete yol, su, elektrik olarak dönmesi gereken kaynakların faize gitmesine yol açıyor. Memleketin bir an önce hani bu mali dengelerini, efendim para politikası tarafındaki dengelerini oluşturması gerekiyor. Para politikası tarafında hala hiçbir değer yerinde değil. Kredi faizleri mevduat faizlerinin efendim altında, efendim enflasyon mevduat faizlerinin üstünde, böyle garip, e, anlaşılmaz e, bir tabloyla karşı karşıyayız. Bu haftalık da bu kadar. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Podcast.